Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere 2. Liginde Harrogate Town ile Doncaster Rovers karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Harrogate Town oynadığı 5 karşılaşmadan 4 puan toplayabildi. 3 maçtır kaybeden Harrogate iç sahada bu kez sürpriz peşinde. Doncaster Rovers ise 5 maçtan 4 galibiyet elde etti ve 12 puanla lider durumda. Deplasmanda da kazanmak isteyen Doncaster Rovers'ı deplasmanda galibiyete yakın görüyorum. MS 21.52 22.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.